Arkadaşlar, altta yastıkla ilgili e, efektif yastık arızasında e, F C otuz üçe giriyoruz. Girdikten sonra Network elli bire geliyoruz. Girdikten sonra arkadaşlar online oluyoruz. Sonra burada e, modifiye geliyoruz. Burada modify value herhangi bir değer yazıyoruz. Biz sıfır yazalım. OK diyoruz. Daha sonra e, online'ı kapatıyoruz. Yaptığımız iş yaptığımız işlemi download yapıyoruz. Ondan sonra doğruluğunu ekranda kontrol yapıyoruz.
Bu yüz kırk beşin yazan yerde.